Bakar mısınız? Sipariş verecektik.
Hemen geliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, ne istersiniz?
Biz meyve meyve yemeye geldik. Biz nar istiyoruz. Nar istiyoruz biz meyve olarak.
Nar. Evet, başka bir şey istiyor musunuz?
Yok. Yok.
Tamamdır efendim, hemen getiriyorum.
Tamam.
Manzaramızı beğendiniz mi?
Beğendik.
Buyurun. Siz de buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kızım gel, otobüs geldi. Otobüs hazır.
Arkadaşlar hesabı ödemeden kaçmışsınız.
Anne dur, biz sana kumaramızdan getiririz para.
Hadi getirin.
Kumaramızda bütün paralar var.
Var mı paranız?
Evet.
Alayım mı o zaman hesabı buradan?
Alın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kaç lira?
Kaç lira? on lira tuttu.
On liramız yok.
Yok mu? Kaç liranız var?
Bozuk para var.